Koleksiyonlar, bacılar, kardeşler, iyi misiniz keyifler? Ne yaptınız? Benim selamlar, selamıma da bunlar. Merhabalar, merhabalar efendim herkeslere. Kusura bakmayınız lütfen. Lütfen kusura Batuhan tarafından gene sıcağa mahkum ettim. Kapımı kapattı. Ben çok mu bağırıyorum? Ben çok mu bağırıyorum? Ben çok mu bağırıyorum? Bence ben az bağırıyorum. Eskiye göre sayısının kesinlikle azaldığını düşünüyorum. Eskiden çok daha <laughs> fazla bağırıyordum. Ama aşağı ama yan komşu sesim çok gittiği için kapıyı açık bıraktığımda Batuhan da kapıyı kapatıyor. Neyse eskisi kadar sıcak değil odam çünkü yeni sıvı soğutma taktık buna. Hiç sesi çıkmıyor ya. Hiç sesi çıkmıyor benim Bahtiyarımın. Aşırı üzülüyorum. Bahtiyarımın hiç sesi çıkmıyor böyle eskiden böyle fanlarını açtığını böyle vutu tu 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 falan diye böyle kendine döne döne ses yapardı. Şimdi asla çıkartmıyor. Aşırı derecede canım sıkkın bu konuda. Efendim kusura bakmayın lütfen. Birazcık geç kaldım. Çünkü dün PC komple şey yaptık. Hem ekran kartını değiştirdik sağ olsun sevgili Aorus. Hem yeni ekran kartımı gönderdi hem sıvı soğutmamı gönderdi. Onları taktık ettik. Daha sonrasında bilgisayardan açtığımda voice meter'ım çalışmıyordu. Dedim sabah düzeltirim. Sabah da halledemedim. Akşam dedim tamam yaparım yayından <laughs> önce. Onu da düzeltemedim. Ne yazık ki birazcık geciktik. Kusura bakmayın. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yaptınız? Dün görüşemedim. Dün görüşemedim. Dün yemeğe çıktım. Dün dışarıda yemek yedim efendim. Covid döneminden o kadar alışmışım ki bu arada. Hep evde yemeğe, hep evde oturmaya. Dün insan görünce garip geldi. İzleyicilerimi de gördüm dün. Doğum günü partisi kutluyorlardı onlar da. Vallahi yemin ediyorum yemek nasıl? Güzeldi. Güzeldi. Et yedim. <laughs> Tadını anlat. <laughs> Et yedim size tadını anlatmam ister misiniz? <laughs> Doğum gününü kutlayan izleyicilerim vardı. Onlarla da karşılaştık. Güzel oldu yani. Şeyi ben çok seviyorum çünkü. Böyle hani izleyen insanla karşılaşmayı etmeye bayıldığım için biliyorsunuz ki bir de hiç Covid varmış yokmuş gibi de ben davranmıyorum. Hani böyle hemen şey geliyor, böyle sarıdasım öpesim geliyor. Tutamıyorum kendimi. Artık aşılar maşılar da hallolduğu için. Öyle işte öyle. Şimdi bu neymiş? Ha tamam, bizim unuttuğumuz bir takım uygulamalar var tabii ki de. Getir hepsi bu arada Peak Games gibi Türk startup projeleri şu anda tüm Avrupa hatta dünya tarafından biliniyor. Peki bu markalar nasıl başarılı oldular? Türkiye özellikle son dönemde şahlanan startup projeleriyle Avrupa'nın en önemli, bir de benim şu yurt projesini yapabilirsek o kadar iyi olacak ki. Benim hatta bir date projem var. Eğer onu hayata geçirebilirsem işte o zaman dünyada şahlanacağız. Gerçekten dünya üzerine bir şahlanma gerçekleşecek ama biraz beklememiz gerekiyor. Pandemi sebebiyle bu arada yani Getir'in o kadar doğal ki böyle olması. Zaten Yemek Sepeti şeyde de yok mu mesela? Yemek Sepeti de yurt dışında yok mu? Bana bir falan. Hı? Ben sanki var gibi biliyordum. Aa yok mu? Yanlış biliyorum o zaman. Okey tamam. Bilmiyormuşuz ya bilmiyor ya da şeymiş. Hepsi burada Trendyol ve Getir gibi devlerin isimlerinin tüm dünyayı duyurmasıyla birlikte bütün gözler Türkiye'nin teknoloji dünyasına çevrildi. Özellikle son dönemde teknoloji yatırımcıların gözdesi olan Getir'in aldığı yatırımlar ülkemizin teknoloji dünyası tarafından fark edilmesini sağladı. Tabii bu farkındalığın oluşmasına payı olan tek marka Getir değil.
Bu ne lan bu tablo? Getir'in kurucu ortaklarından Nazım Salur 2008 yılında hiçbir yatırımcının Türk startuplarına yatırım yapmadığını belirtti. Salur, doğru yatırım yapılmamıştı. Yeni pazarlara güçlü girmek ve kazanmak istiyordum. Bunun için ise maddi kaynak ve insanlara ihtiyacım vardı diyerek 3 yıl boyunca Getir'in geçirdiği zorlu süreci anlatıyor. Getir pandemiyle beraber patladı bu arada. Bak bir şey değil mi? Ciddiyim. Okey, Yemek Sepeti de kullanılıyordu. İşte ne bileyim Getir de kullanılıyor dedi ama pandemiyle beraber tam anlamıyla patladı yani. Artık yani çünkü pandemide ben daha hala alışkanlık edindim, artık markete gitmiyorum mesela. Direkt olarak ya Getir'den söylüyorum ya Migros Hemen'den söylüyorum. Da ne bileyim şeyden söylüyorum. Banabi'den söylüyorum. Gerçekten hep öyle yapıyorum. Covid her şeyi değiştirdi. Covid bu arada bence Twitch dünyasına da çok fazla şey kattı. Yani YouTube her zaman çok popülerdi. Ama Twitch'in asıl popülaritesini kazanması, insanların izlenmelerini bir anda 2 katına, 3 katına, 5 katına çıkartması tamamen pandemiyle beraber oldu. Mesela bana pandeminin o kadar pozitif bir etkisi oldu ki yani. Ben ağırlıklı olarak çok fazla herhalde izleyicimizi, yani böyle çoğunluk ve kalabalığı sanırım ki pandemi döneminde yakaladık yani, değil mi? Evet öyle de ya eskiden de okey, ben gene hani çok düşük baremlerde izlenmiyordum. Gene hani iyi baremlerde izleniyordum o dönemin sayılarına göre. Ama pandemiyle beraber aman ya Rabbim yani yok böyle bir şey. Nerede kaldım ben? Şu anda 16,5 milyar dolar değerinde olan bir büyük bir kısmı Alibaba'nın sahip olduğu Trendyol bu arada, lütfen Trendyol değilmiş bunun adı. <laughs> Korkunç bir isim. 2010 yılında moda ürünleri satarak e-ticaret dünyasına adım atmıştı. Ardından gıda sektörüne girmesi ve kendi dijital cüzdanı çıkarması ile birlikte çok büyük yatırımlar alan marka şu anda ülkemizin en büyük teknoloji şirketlerinden birisi. 2000 yılında kurulan Hepsiburada ise tüm dünyada Türkiye'nin Amazon'a cevabı olarak görülen bir marka oldu. Hepsiburada da kullanıyorum ama ben en çok Trendyol kullanıyorum. Sanki yani Trendyol değilmiş, Trendy olmuş. Benim arkadaşım çalışıyor. İyi de bir kademede çalışıyor kendisi. Selam olsun. Belki yayın izliyordur. Bayağı iyi bir kademesinde de çalışıyor. Adı Trendy olmuş bu arada. Trendyol değilmiş. Trendyol olarak çıkmış. Mesela ben onu sormuştum. Hatta bir şey de sormuştum. Vakti zamanda biliyorsunuz ki depo işçileriyle alakalı bir şeyler söylenmişti. Mesela onun hakkında da konuştuk kendisiyle upuzun ki bana yalan söylemez. Şey dedi mesela, bunların altında da mesela taşeronlar çalışıyormuş. Başka başka firmalar falanlar filanlar bir şeyler. Onların tarafında olduysa bilemem ama istiyorsan gel bir gün sana gösterelim bile dedi yani şeyi, depomuzu. Yıllardır girişim dünyasını izleyen biri olarak söyleyebilirim ki hayatın normal olduğu bir ülke olsak son kullanıcıya yönelik teknoloji ve hizmet ihracında Avrupa'yı donumuzda sallamıştık. Ben de aynı fikirdeyim kesinlikle. Kardeşler iyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? Selamlar ama da bunlar. Merhabalar, merhabalar efendim herkese. Nasılsınız ya? <laughs> Nasılsınız ya? Görüşmeli yaklaşık bir 10 saattir falan görüşmüyoruz biliyorsunuz ki. 10 saattir görüşmediğiniz için ben dedim ki beni özlemişlerdir dedim, hemen yayınıma gireyim. Hemen iyiyim Mehmet çok da... Aa, Mehmet neden halimi hatırımı sorun? Bir şey mi isteyeceksin benden? Benden bir şey isteyeceksen söyle. Sen sormazsın çünkü genelde asla benim nasıl olduğumu, halimi, hatırımı. Aa, Bugün videolarım çok güzel. <laughs> Ya şunları bir Allah'ın günü donate'le at ya. Şunları tek bir Allah'ın günü. Bak tek bir Allah'ın günü. Donate'le at ya. Senin neyin özel bu insanlardan? Pelin'cim daha öncesinde adaşın olan ve selam yolladığın sevgilimle bugün nişanlandık. Sana da haberini vermek istedim. İyi ki. Ya Hazreti Dex'a tebrik ederim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Yazık Hanserol hala sap. Havet hala sap. Sap. Sap bunlar. <laughs> Dur, dur DJ Tosun'a soralım. Sap mesela bu. Sor, sap. Fatih öyle. Fatih öyle. Şimdi ben isimlerini vermek istemiyorum ama isimlerini teker teker sayıp burada tabii ki de onları asla küçük düşürmek gibi bir sebep, niyetim falan filan yok ama mesela Yiğito'yu sap. <laughs> Adlarını vermeyeyim ama adlarını vermiş gibi olmuyorum inşallah. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Mesela Kavabunga'ya sor, sap o. Sap. Yapayalnız bunlar. Yapayalnız. Yapayalnız. Bir insanın eline avucuna bile bir böyle <laughs> yani dişisine konmaz. Yok. Yok anam. Yok. Sinek bile uçmuyor bunların etrafında. İnanılmaz. Aa bacılarıma yapmam. Mesela Serra da sap ama söylemem. Ayşegül mesela ama söylemem. Onların isimlerini vermem. Onları söylemem asla. Bacılarıma yapmam öyle bir şey. Yazık çünkü onlara. <laughs> Yazık oldu. İyi ki isim vermedim değil mi? İsim vermemem iyi oldu. Efendim vallahi bugün güzel oyunlar var. Enes'le Hazal'ın yeni çevirdiği bir oyun var. Ben de ilk kez testini yapacağım hatta. Testini burada yapacağız aslında. Yama yayınlanmadan etmeden önce. We Should Talk diye böyle küçük bir ekibin gene böyle minnacık bir indie stüdyonun yaptığı bir oyun var. İçinde bazı kelimeleri anlam bozukluğu olacağı için çevirmemişler etmemişler. Bugün hep beraber bir bakacağız sizlerle beraber. Hem ona bakacağız hem de yeni bir oyun çıkmış. Bu Trader Life Simulator mıydı neydi? Onu yapan ekibin Farmer Life Simulator diye bir oyunu çıkmış. Bir de ona bakacağız bakalım. Bir de ona bakacağız bakalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Geçen gün Discord'da bir şey gördüm. Doğru mu ki acaba? Bir bebek adını Pelin koymuş annesi. Beni çok sevdiği için. Tipini görmeniz lazım. Nazar değer diye kimselere gösteremedim. Nazar değer diye kimselere gösteremedim. Nasıl tatlı var ya. Nasıl tatlı. Şey değil mi? Ah huyu benzemesin. <laughs> Huyu benzemesin. Ay Allah'ım ya. Çok iyi bir çocuk olsun inşallah. We should talk. Efendim. Bir bardayız. Bir bar. Alkol seks mi? Öyle bir sahne gelir mi? Efendim Hazal'la Enes'im oyuna yama yaptılar. Biz de test edeceğiz sizlerle beraber. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş diye. Bazı kelimeler İngilizce olarak kalacak ama bunlar çok basit. Artık yani aşırı basit. Ekleyebileceğimiz, edebileceğimiz kelimeler olduğu için. Onları bıraktılar. Bir de çeviride sıkıntı olacaktı. Diğer türlü anlam bozukluğu olacaktı diye. Play. Selamun aleyküm. Canım mı? Ben nereden en sevdiğim müşterisiyim? Selam canım. En sevdiğim müşterim nasılmış? Biraz şaşkın görünüyorsun. Yapabileceğim bir şey var mı? Ah, ne bu ya? Hayır ben iyiyim. Sipariş vermezim.
Evet, bana yardım, içki almama yardım et. Söyledim. Yardım et. Bu bir barmeni görmekten hoşlanacağı türden bir enerji. Bu geceki içkin ne olsun? Tatlı mı? Hı? Beni seviyor galiba. Ne bu? Umarım seksi şey bir yerde benim de konuşmaya gelir. İyi geceler mi? Kim? Lan! Kızdan ayrılmamışım. Aa. Doğruyu söyleyelim. Ne zaman eve dönüyorsun diyor. Ya. Diyelim ki ben diyeyim bu gece bardayım. İçki siparişini de verdim çünkü. <laughs> Wow. Bu kim ya? Bir bakalım bu civarda kim var? Aa, wow diyelim. <laughs> Ya seni görmeyeli ne kadar uzun zaman oldu. <laughs> Ha tamam, şey diyelim. Aa, sen burada ne yapıyorsun? New York City'de miyiz biz? Biz New York City'deyiz o zaman. Wow! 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 Aa, ne yapıyorsun ya New York City'de? <laughs> Ki yapayalnız. Ne var lan? Ne var? Canım ne hayırdır canım? Canın nereden canın oluyoruz? Nereden canın oluyor? Bu ne yüzsüzlük ya? Dönmüyorum lan eve. Dönmeyeceğim. I'm sorry de demeyeceğim ya. Ben şu anda bardayım. Sana ne? Niye sana ne yok? <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen? Bacılar, kardeşler, iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Efendim selamlar. Selamlar ama da bunlar. Merhabalar. Merhabalar efendim herkese. İnşallah hepinizin gayet iyi olduğu, inşallah hepinizin gayet mutlu olduğu bir gündeyizdir diyeceğim ama alright, alright. <laughs> Tabii ki de değilsinizdir. Tabii ki de yine değilsinizdir. İyiyim, gayet iyiyim. Dün dinlenmeseydim bugün yüksek ihtimal çok kötü olacaktım ama bugün gayet iyiyim dün dinlendiğim için efendim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben 2 gün sonra tatile gidiyorum. Ama şey yani şimdi şöyle tatil. Yayınları tatil yerinden açmaya devam edeceğim. Ya öyle şey yok yani. Yayın açmıyoruz gibi mesela şöyle bir şey yok biliyorsunuz ki işte. Ben tatil yapacağım arkadaşlar. Bir hafta kapattım kendimi. Arkadaşlar 10 gün beni piyasada göremezsiniz. Tabii ki de yok. Tabii ki de yine yok. <laughs> Öyle bir şey asla mümkün değil. Çünkü gerek adresim bulunup artık tatil yaptığım yeri basmak mı olur? Polislere haber vermek mi olur? Yani ne olur bilemiyorum. Ne olur bilemiyorum. O açıdan tamamen efendim yani sistemi de götüreceğim yanımda. Öyle bir tatil yani şöyle düşün. Sabah yüzeceğim, akşam yayın açacağım. Bu şekilde bir plan kurdum. İnşallah planım çalışır. Çünkü internet altyapısı konusunda çok sevgi bir tanecik Turkcell'ime güveniyorum. Turkcell'e övün. O kadar güveniyorum ki Turkcell'in Superbox'ına. Her yerde çeker ya. Her yerde.
Dağa gitsem dağda da çeker. Dağda da çeker. Öyle bir sistem yani. Öyle bir altyapı kurulmuş ki aman Allah'ım. <laughs> Alkışlayın. Ne dersem alkışlayın Turkcell'le alakalı. Hatta ara ara böyle durup şey yapıyorum. Of Turkcell çok iyi falan yapıyorum. Çünkü sonra yüzümüz olsun maksat. Vallahi gideceğim işte bakalım. Orada asıl aslında gitmeyi istememin çok önemli bir sebebi YouTube'a güzel videolar çekmek istiyorum. Yani istiyorum ki bir de beni benden bir tanıyın istiyorum. Yani işte sabah tatilde insanlara hayatı nasıl zehir edersin vlogu olsun. Ne bileyim sahile indik işte kaç dakikada milleti boğmaya çalıştım videosu olur. İstiyorum ki beni bir de benden dinleyin. Beni bir de öyle görün istiyorum. Bir haftalığına gitmiyorum bu ara. 3 haftalığına gidiyorum. 3 haftalığına gidiyorum çünkü arkadaşım da düğünü olacak. Onlar da tatil yapacaklardı normalde. Balayı yapacaklardı. Biz de tamamen onlara musallat olarak dedik ki bizimle gelin. Bizimle gelin. Yani onlarla beraber olacağız. Ekip gelecek mi hiç bilmiyorum vallahi. Tamamen ekibe kalmış. Çağıran yok ama yani onları. Söyleyeyim. <laughs> Onları çağıran asla yok ama ille de gelmek istiyorlarsa kendileri bilirler. İstenmedikleri yerlere gelmeyi çok seviyorlar. Ben evime de çağırmıyorsa evime de geldiler. Yayınlarıma da çağırmıyorum. Yayınlarıma da geliyorlar biliyorsunuz. Yüksek ihtimal çocuklar da gelirler bu arada. Yani onlardan da gelen olur diye düşünüyorum. En azından bir 3-4 günlüğüne falan kalmaya etmeye. Bakalım. Bakalım işte efendim. Bakalım. Geliyor herkesin hazır mı?
Sokakta yürüyorsanız ve köpekler size havlıyorsa ona dönüp deyin ki Kıtmir'in selamı var.
Kıtmir'in selamı var.
Hangi Kıtmir? Çoban olan mı?
Aynen o şey var ya. Aynen aynen. O.
Böyle sağını sağını söylüyor.
Bana.
Sokakta yürüyorsanız ve
Allah'ım o kadar iyi. <laughs> Kardeşim. Hangi kıtmir çobanı? <laughs> Kendimi yırtarak gülmek istiyorum. Allah'ım, Allah'ım çok iyi. <laughs> Bir de yeni keşfettiğim ve yeni idolüm olan, ileride yaşamak istediğim hayatı yaşayan Songül abla var.
Hiç düşünme, boş ver, boş ver. Senden sonra da savaşırım. Ben zaten hep yaşıyordum.
Müthiş <laughs> gerçekten yani. Songül ablam harika tek kelimeyle. Gökçe Niko efendim 100 bit göndermiş. İzledim mi bilmiyorum ama yurdum insanı çok komik demiş efendim.
Bizim gençliğimizde her şey var. Yaratacaksın, bitireceksin. Vuracaksın, kıracaksın. Onlar kimdir la, Amerika kimdir? Onlar bizim yanımıza gelemez beyefendi. Aliyavili bedik. Topkapı, Aksaray, Çarşı Kapı, Sultanahmet, Sirkeci, Eminönü, Ortaköy, Kabataş, Beşiktaş, Kasımpaşa, Dolapdere, Bangaltı, Şişli, Osman Tayyip Erdoğan lisede okuyordu. Ben muavinlik yapıyordum Kazım amcama. Ama bir adam çıkarttı bize Allahu Teala. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifune ve selamı.
Güzel
Amin <laughs> hocam. Ya aşırı güzel şakalarım var da birkaç yıl sonra yapacağım. Bunları hep aklımda tutuyorum ama.
Allah'ım. Bu devlet bizim devletimiz. Ben Trabzon Akçaabatlıyım. Şu anda virüs davasında sıkıntı yok. Vurulacak adamı vururuz, asılacak adamı da asarız. O bizim karakterimizde vardır.
Abi vurma asma devri mi kaldı?
Yani.
Şayet bir dakika lütfen rica ediyorum. Vurulacak adam diyorum. Küfür ederse bitecek iş.
Adalet, hukuk.
Adalet orada bakacağız. Adalette bakacağız. Sağ ol.
O zaman herkes kendi adaletini yapacaksa hakimlere, savcılara ne ihtiyaç var?
Hakim meclisten çıkan kararlar, onlar yargılar. Ben üniversite 3'ler aldım. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'na yattım Diyarbakır'da. Ben ülkücüyüm, Muhsin Yazıcıoğlu'nun fedaisi. Ben Trabzonlu
Tebrik şu an.
Fantom Cemil.
Ben de Antalyalı Arif.
O Arif Bey çok sağ ol. Vurulacak adamı vururuz.
Bu ne, babam mı bu? <laughs> Bu abi. Benim akrabalarım mod bu.
Bey çok sağ ol. Vurulacak adamı vururuz.
Benim akrabalarımın hepsi böyle. <laughs> Şaka yapmıyorum. Sakam yok. Akrabalarımın hepsi böyle. Hepsi. Ezgolar, bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selamlar aman da bunlar. Evet merhabalar merhabalar. Nasılsınız? Bir şey söyleyebilir miyim? Kendimi çok zor tuttum. Sabahtan beri Serdar Ortaç dediğim <laughs> kısma gülüyorum. Ay çok gülüyorum kendime. Ne yapacağım böyle durduramıyorum da kendimi. Hep de diyorum yani. Hep de diyorum ki Pelin bu yayında diyorum. Bu yayında kendi şakalarına çok gülme. Yani diyorum bunu çok belli etme. Bunu diyorum çok fazla belli etme. Şey yapma. Kamera ayarına ne olmuş gene? Yine ne oldu? Bok. Hemen düzelteceğim. Her seferinde diyorum ki Pelin diyorum kendine bugün de bu kadar gülmesen. Yine gülüyorum. Yine kendimi tutamıyorum. Yine <laughs> kendimi durduramıyorum. Ve yine kendime gidiyorum. Böyle yaptığım bir hata daha var her gün. 3 gündür, 3-4 gün, 4 gündür farkındasınız ki bu yayınlar açıldığında hep kendimden bir ton açık kapatıcı sürüyorum. Bir de ondan vazgeçemiyorum. Her gün çünkü farklı şeyler deneyip kendisinin daha koyu olmasını bekliyorum ama kapatıcı da Enes'in suçu olabilir abi. Kapatıcı da Enes'in <laughs> suçu olabilir. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir efendim. Galiba yarın yola çıkacağız zannediyorum ki. İnşallah bir aksilik olmazsa herhalde yarın yola çıkabileceğiz gibi gözüküyor. O yüzden ben dedim ki bugün dedim yayınımı açayım. Yayından sonra dedim neyi toparlarsam edersem hallederim. Enes! Verdiğin kamerada nereden izleniyor görüntü? Ben bunu nereden izleyeceğim? Sesi düzgün mü değil mi? Şimdi gene Enes'e sinirlendim. Bir saniye Enes'le olan sorunumuzu çözelim, size döneceğim hemen. Beni 2 saniye bekletin. Ben o kamerayı kullanmayı bile biliyorum tabii ki de. Kendime döndüre falan biliyorum kamerayı. Kameram çok tatlı bu arada. Aynı benim gibi bak şimdi. Biliyorsunuz ki Enes bana doğum günü hediyesi vlog kamerası aldı. O da böyle bir şey. Bak permak çocuk. Bakın bu bir kamera. Bakın şurada kendimi görebiliyorum mesela.
Açıl çocuğu. Açacağım. Açacağım. Hız. Evet salak ama orası değil salak. Bir de salak bu ya. Bunda hafif bir salaklık söz konusu. Şöyle geriden şuradan bir yerden kamerayı kendime. Ha buradan dön bana. Beni gör gör beni gör. <laughs> Şu anda beni. Bakın şu anda beni görüyor. Şu anda bakın. Bakın şu anda sizi görüyor. Sizi görüyor. Bilgisayarı gör. Gör. Bilgisayarı gör. Beni gör. <laughs> Beni gör. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ama şöyle bir problem var. Şimdi ben mikrofon bulamadım bugün buna göre. Buna bağlayabileceğim. Ki bakıyorum mesela bu arkadaşın. Dur lan tamam deliriyor bir de böyle olunca. Bak başka yöne dönünce bana dönmek için çıldırıyor, görüyor musun? Ben öyleyimdir ama vazgeçilmezimdir. <laughs> Fahrettin Koca'ya fotoğraf... Ne bu abi, çayına dem olayım mı? Çiftlik bank sahibinin teslim olduğu gibi sana teslim olayım mı? Sesli aşk sohbetleri mi? Ne bu?
Alo aşkım, ne yapıyorsun? Adana'nın gülü.
<laughs> Ya.
Benim soğuk baklavam, ne yapıyorsun, iyi misin? Akşam
Adana'nın gülü mü?
seninle Osmanlı'nın Viyana kapılarını zorladığı gibi seni zorlayayım mı bu akşam? Aşkım ya da
Ya böyle kaltın kirli konuşması var, o da müthiş. Ama bunu insanların yanında yapmıyor tabii, o dümdüz bir video olarak var.
minibüse binip son durağa kadar inmeyip şoförü çıldırtalım mı bu gece? Ne dersin? Ya da yazın gurbetçilerin Türkiye akın ettiği gibi sana akın edeyim mi?
Wow. <laughs> Ay.
Ya da seni fake takipçiyle fenomen yapıp sponsor aldıracak hale sokayım mı bu akşam? Sana gol pası verip sonra da offside'a düşüreyim mi seni? Ne diyorsun?
<laughs> Ay biri bunu yanımda dese.
Gol olup yolumuzu tekrardan vardı izleyelim mi?
Ben kahkahalarla gülerim.
Seninle balayımızın birinci gününde Sedat Peker'in tüm videolarını izleyip sonra aynı akşamda Sedat Peker'in kaldığı otele gidip tatil yapalım mı? Ne diyorsun? Çok güzel olmaz mı? Aşkım öpüyorum seni. Hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs> Ya bir şey sorabilir miyim bu arada?
Alo.
Bunu gerçekten çok içten ve yürekten herkese soruyorum bu soruyu. Neden sevgililerinize ya da çok sevdiğiniz insanlara alo demek yerine alo diyorsunuz? Neden? Sadece bir soru. Bunu çoğunuz yapıyorsunuz. Kimse burada götü başı ayrı oynamasın. Kimse bana yalan konuşmasın. Sizi tanıyorum. Sizi biliyorum. Yapıyorsunuz bunu. Yapıyorsunuz bunu şu. Alo. Alo değil bak. Alo değil. Ay.
Evet, ben de seni çok özledim. Ne yapıyorsun? Çay mı içiyorsun? Çayına dem olayım mı bu gece seninle? Ne diyor?
<laughs> Ya milletin şu inanılmaz bir ifadeyle dönüşü harika. Harika.
Kapadokya'daki balonlar gibi uçurayım mı seni bugün? Islak ellerimizle fişi prize sokalım mı bu gece seninle?
<laughs> Anla yazık.
Islak ıslak yanarız kız.
<laughs> Yanarız.
Anlamlandırmaya çalışıyor bir de kenarda.
Evet. Seni tuvalet terliği gibi bakkala gönderip utandırayım mı kolu komşuya? Ne diyorsun?
<laughs> Hayda.
Yazlık yerlerdeki kafelerde eski menü getirip hesabı istediğimizde de yeni zamlı menü
Orada can verdi. Allah çarpsın can verdi kız.